Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Etti 3.
Dolduruyorum.
Helal lan, bela gelir mi?
Bir düşman kaldı.
Bu da 4.
Hadi.
Dolduruyorum. Orada. Evet.
Ha böyle dedin diye salacaklar orada. Ay salmayacaklar. Tam bu jet öldü ya, gerisi umurumda değil ya, jet ölsün. Bak jet salmazdı mesela.
Evet.
Vereyim mi lan, gel gel gel. Gel vur şunla.
Silah var. Dolduruyorum.
Bak saldım. Helal lan sana.
Gösteriyi beğendiniz mi?
Bak seri tetik işte, bak seri tetik ya.
Tabii beğendim.
Tarz ve yetkinliğin mükemmel uyumu. Bravo Chamber.
Rahatlatıcı video. Bana atsana klip.
Teçhizat lazım.
Bakarım belki izlerim böyle.
Helal.